Merhaba arkadaşlar, bugün saklanma videoları çekeceğiz.
Evet.
Akşam falan dışarıda
Bizi bulmaya çalışın.
Cinli eve gideceğiz. Akşam cinli eve gideceğiz.
Şu yan taraftadır zaten.
He, orada çok korkunç şeyler var.
Orası çok korkunç.
Çok. İçinde dabbe vardı. Gitmiştik, yılan içinde gördük, dabbeyi gördük. Tamam arkadaşlar, gözünüzü kapatın.
Bir kez hayalet geldi.
Hayalet gelse. Gözünüzü kapatın.
Evet, gözünüzü kapatın.
Arkadaşlar gözünüzü kapatın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi
Açın gözünüzü.
açabilirsiniz. Şimdi bakalım.
Karanlık odayı gezdirelim.
Şimdi Eymen ne yapacaksın? Eli göster.
Bak arkadaşlar. Ne yapacağım? Arkadaşlar bak. Buraya saklanmadık arkadaşlar. Burası zaten saklansak herkes görür. Buraya da saklanmadık. Gel buraya. Burayı çek.
<laughs> Ben kameramanım.
Burayı da saklanmadık. Burada gizli bölmemiz var.
Bak kasa var işte.
Gizli bölmemiz var burada. Buraya da saklanmadık. Ya buraya da göster. Buraya da saklanmadık.
Buraya zaten hiç saklanmadık. Buraya hiç.
Evet. Hemen şu gizli bölmeyi çıkartalım.
Peçete falan var.
Arkadaşlar bu bak şu kapı şuraya da saklanmadık. Gel.
Hiç saklanmadık zaten.
Evet. Siz bulacaksınız. Biz söylemeyeceğiz. Buraya da saklanmadık. Şu boş alana da saklanmadık.
Boş alan var.
Şuraya da hiç saklanmadık arkadaşlar.
Şurayı zaten hiç saklamadık.
Evet zaten saklansak.
Burası. Buranın üstüne de saklanmadık.
Evet bak buranın üstüne de saklanmadık arkadaşlar.
Oraya da saklanmadık.
Ver ben göstereyim çünkü şeyin küçüksün. Bak buraya da saklanmadık arkadaşlar. Şimdi buraya çıkacağız. Göstereceğiz etrafı size.
Hı hı.
Al bunu sen. Kapatayım. Part 2'de görüşürüz arkadaşlar.
Part 2'de görüşürüz.
Görüşürüz.